Borsaya beş yüz T L ile girilir mi? Acemilere beş çarpıcı tavsiye. Son zamanlarda içeriklerimin altına borsaya beş yüz T L ile girilir mi sorusu çok fazla sorulduğu için bu içeriğimde borsaya en az kaç para yatırılır ve borsaya giriş limiti ile ilgili olarak kapsamlı bilgiler sunacağım. Ayrıca borsa yatırımına yeni başlayacak olanlara yani acemilere önemli tavsiyelerde bulunacağım. Özellikle son bir yıl içerisinde ülkemiz insanının borsaya olan ilgisi bir hayli arttı. Bunda özellikle YouTube'da üretilen borsa içeriklerinin oldukça fazla etkili olduğunu düşünüyorum. Borsaya yeni başlamak isteyenler haliyle borsaya giriş limiti ile ilgili olarak araştırmalarını yine YouTube üzerinden gerçekleştiriyorlar. Ben de bundan yola çıkarak borsaya beş yüz T L ile girilir mi sorusunun cevabını arayan kişilere hem borsaya giriş limiti ile ilgili olarak bilgi vermek istiyorum hem de borsaya yeni başlayacak olan bu önemli kitleye önemli tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Tavsiyelere geçmeden önce borsaya giriş limiti ile ilgili olarak bilgi vermek istiyorum. Lafı çok fazla döndürüp dolandırmadan şunu söyleyeyim. sıfır virgül on kuruş paranız olsa dahi borsada işlem yapabilirsiniz. Borsa giriş limiti ile ilgili olarak herhangi bir sınırlama bulunmamaktadır. Almak istediğiniz bir şirketin hisse senedi fiyatı sıfır virgül on kuruş ise bu hisseden bir tane dahi alabilirsiniz. Borsaya en az kaç para yatırılır sorusunu soran kişilere net olarak şunu söyleyebilirim. Herhangi bir sınırlama olmaksızın borsa yatırımı yapabilirsiniz. Borsaya beş yüz T L ile girilir mi sorusunu kazanç anlamında soran kişiler olabilir. Yani beş yüz T L ile ne kadar kazanırım gibi bir, bir mantıkla bu soruyu soruyorsanız güzel getiriler için beş yüz T L çok küçük bir paradır. Elinizde beş yüz T L varsa bu parayı ancak borsa mantığını öğrenmek için kullanmanızı tavsiye ediyorum. Borsadan hatırı sayılır kazançlar elde etmek istiyorsanız en az on beş bin T L borsa yatırımı yapmalısınız. Bu parayı da kademeli alış yaparak borsaya yatırmanız gerektiğini unutmamalısınız.
Borsaya yeni girecek olanlara sekiz tavsiye. Borsa mantığını öğrenmek için Finfree gibi sanal borsa uygulamalarını telefonunuza indirin. Asla paranızı tek bir hisseye yatırmayın. Düşerken almayı, yükselirken satmayı ilke edinin. Uzun vadeli düşünmüyorsanız dahi orta vadeli düşünme mantığına sahip olun. İlk zamanlarda sadece BIST otuz şirketlerine yatırım yapın. on bin T L parayla girecekseniz on hisse, on beş bin T L ile girecekseniz on beş hisse portföyünüzde olsun. Bu hisseler düşerken alım yapın. Teknik analiz safsatalarına inanmayın. Temel analiz orta ve uzun vadeli yatırım için yeterlidir. Son dakika haberlerine göre alış ve satış işlemleri kesinlikle yapmayın, terste kalırsınız. Borsaya en az kaç para yatırılır sorusunu soranlar için borsaya giriş limiti ile ilgili olarak bilgilendirmelerde bulundum. Sizlerin de borsaya ilk defa yatırım yapacak olanlara tavsiye ve görüşleriniz var ise lütfen yorumlar aracılığıyla belirtiniz.